Ziyadesiyle. Ankara heyeti ne vakit burada olur?
Biraz daha bekleriz. Akıllarınca ağırdan satıyorlar kendilerini.
Demek bir müddet daha vaktimiz var.
Var.
O halde ben müsaadenizi rica edeceğim. Zira ilaçlarımı odamda unutmuşum.
Tabii. Buyurun.
Sağ olun. İstanbul hükümeti İsmet Bey ve arkadaşlarını alıkoymayı planlıyor. Efelerle beraber toplantıya girip İsmet Bey'in arkasında duracaksınız.
İş işten geçti Cevdet. Biz dönüyoruz.
Aklını kullan Tevfik. İstanbul'un oyununu bozarsan Ankara nezdinde itibarın artar. Af kağıdı alman kolaylaşır kardeşim.
Siz kimsiniz? Ne sıfatla buradasınız?
Biz kim miyiz? Biz Ege'nin efeleriyiz. Kuvayi Milliye'nin parçasıyız. İzmir'in işgalinden beri Yunan'la savaşanız. Başka bir sorun var mı? Onu da cevaplayayım icabında.
İsterseniz heyetteki arkadaşlarınız İstanbul'a dönsün. Biz sizi Ankara'da ağırlayalım Necip Bey. Türk halkını ve şanlı mücadelesini yerinde görün.
Kusura bakmayın bir miktar geciktim. Bir şey kaçırmadım umarım.
Hayır general. İşimiz daha yeni başlıyor.
Ne demek vermiyoruz? Ne demek vermiyoruz? Öyle bir hakkınız yok. Cenazemizi alacağız, defnedeceğiz.
Emir büyük yerden. Kumandan Filipos o isyancının mezarı olmayasak demiş.
Ne olacakmış peki? İlelebet burada mı tutacaksınız?
Artık alıp denize mi atar, kuyuya mı atar bilemem.
Ya onun için bizi de öldürmesi gerekir. Sonra atar hepimizi nereye atıyorsa.
Mehmet yalnız değildir bra. Filikos'un insafına bırakmayız onu.
Size söyledim. Bu mesele beni asar.
Ya kaldık elimiz böğrümüzde.
Ya bu hastanede morgda çalışan çocuk yok muydu? Yasin.
Ee, e, Osman tanır onu eskiden beri. Ne dersin? Yardım eder mi bize?
Beyefendilere nezaret edin.
Nasıl? Her şey istediğin gibi oldu mu?
Oldu. Meclisi ve İsmet Paşa için büyük bir adım.
Ankara bana bunun için bir mükafat verir herhalde.
İnşallah Tevfik.
Ocağına düştük be Yasin. Allah için bir yardım et.
Ben de yardım etmek isterim kardeşim ama görüyorsun işte işler eskisi gibi değil. Adamlar tepemize bindi. Mengene gibi sıkıyorlar.
Bir çaresini düşünsen. Bak Çanakkale'ye gömülmeyi vasiyet etmiş. Lazım onun vasiyetini yerine getirelim. Yoksa yaşamak haramdır bize.
Yasin, içeride hepimizden daha cesur biri yatıyor. O Çanakkale'de savaştı. Büyük Çanakkale zaferinden sonra kederliyse sebebi oldu şehit olmamaktı. Kederini yüreğine gömdü, yine savaştı. Abisi düşmana ilk kurşunu sıkan Hasan Basri'ydi. Şehit oldu. Yasını yüreğine gömdü, yine savaştı. Dar ağaçlarından döndü, zindanlardan çıktı, yine savaştı. İdama giderken bile ben düşmanla nasıl çarpışırım? Boynumdaki ipi düşmanın boynuna nasıl geçiririm diye düşündü. Şimdi o içeride cansız yatıyor. Bizim ona hiç değilse bir cesaret borcumuz var.
Akşam hava kararınca tavernaya getiririm cenazeyi.
Allah razı olsun, sağ ol.
Eyvallah.
Baş, başınız sağ olsun. Ben böyle olsun istemezdim. Çok üzgünüm.
Var mı yapabileceğim bir şey?
Size ihtiyacımız yok Üsteğmen. Sizin üzüntünüze de ihtiyacımız yok. Siz vazifenizin başına dönün. O her şeyden mühimdir muhakkak.
Hilal.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beni hatırlamadınız. Mirliva Tevfik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.